Orucu bozan şeyler. Orucu bozup yalnız kaza gerektiren şeylerden bazıları: hatayla bozulmak, boğaza kar, yağmur kaçmak, zorla bozdurulmak, mukimken sefere çıkınca yiyip içmek, burna sıvı ilaç koymak, burna kolonya çekmek, ud ağacı ve amberle tütsülenip dumanını içine çekmek, başkasının içtiği sigara dumanını isteyerek çekmek, kulağın içine ilaç damlatmak, derideki yaraya konan ilacın içeriye girmesi, vücudun bir yerine iğne ile ilaç şırınga edilmesi, isteyerek zorlayarak ağız dolusu kusmak, dişi kanayan veya diş çektiren kimsenin ağzındaki kanı yutması veya tükürükle eşit miktarda karışık kanı yutması, imsak vaktinin bittiğini bilmeden yiyip içmek, güneş battı zannederek orucunu bozmak, dişlerin arasında kalan nohut kadar şeyi yutmak, oruçlu olduğunu unutarak yiyip içtikten sonra orucun bozuldu zannederek yiyip içmeye devam etmek, İhtilam olduktan sonra orucunun bozulduğunu zannederek yiyip içmek, ağrıyan dişini morfin vurdurarak çektirmek zorunda kalan kimse orucu bozulduğu için yiyip içmek. Kağıt, taş, pamuk, pişmemiş pirinç, darı, mercimek gibi ilaç olmayan şeyi yutmak, abdest alırken boğaza su kaçması, niyet etmeden oruç tutmak, uyurken ağzına su akıtılırsa bunların hepsinde bir günü için yalnız bir gün kaza etmek lazım olur.